Ek on altıncı madde bilim ve fen bakımından orman olarak muhafazasında hiçbir yarar görülmeyen ve tarım alanına dönüştürülmesi de mümkün olmayan yerler ile üzerinde yerleşim yeri bulunan ya da yerleşim yeri oluşturulması uygun olan taşlık, kayalık, verimsiz ve fiilen orman vasfı taşımayan alanlar tanımlanmaktadır. Bir defa mezkur kararnamede Mera Kanunu'yla Orman Kanunu'nun ilgili maddesinde sözü edilen alanların doğrudan kullanılacağı değil, gerekirse kullanılabileceği dikkatle belirtilmiştir. Peki bunun neresinde mahsur vardır? Bazı köşe yazarları, bir kısım tetikçi medya organları, ağız birliği halinde orman alanlarının da konut için kullanıma açılacağını hangi bilgi ve belgeye dayanarak söylemektedir? Orman vasfını kaybetmiş taşlık, kayalık ve verimsiz alanlar üzerinde ihtiyaç hasıl olması halinde konut yapmanın evsiz, barksız insanlarımıza başlarını sokacak bir göz ev inşa etmenin neresinde sakınca olacaktır? Deprem kadar tehdit saçan bu taş kalpli Türkiye muhalifleri gerçekleri saptırarak neye ve kime hizmet etmektedir? yüz yirmi altı sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesini asıl manasından koparanların ya da okuma, yazma, anlama özürleri korkunç boyutlardadır ya da iflah olmaz bir gaflet ve hatta ihanet salgınına yakalandıkları barizdir. Şu marazi ve maksatlı eleştirilere bakar mısınız? Deprem sonrası bölgeye yardım ulaştırmakta geç kalan iktidar, inşaatlar için jet hızıyla kararname çıkarmış. Konutlar için mera ve ormanlar kullanılacakmış. Plan ve imar onayı beklenmeyecekmiş. İtiraz hakkı olmadığı gibi ekolojik tehlikeler de dikkate alınmamış. Doğal felaket kadar zararlı ve kötürüm köhne anlayış sahiplerinin depremzede vatandaşlarımıza haysiyet ve hürmet göstermemesi yenilir yutulur bir ahlaksızlık değildir. Bunların bir yıl içinde konutlarının yapılıp teslim edilecek olmasından dolayı ötleri kopmaktadır. Yaşadıkları kabus alayını titretmektedir.
Bunlar milletimizin derdiyle dertlenmeyen, sevinciyle sevinmeyen, acısına üzülmeyen, ülkemize yönelik tertip edilmiş beşinci kol faaliyeti içinde sıraya dizilen sevimsiz ve seciyesiz bozuk çevrelerdir. İnsanlık değerlerinden yoksun ve yoksul düşmüş namertlere söylenecek en etkili sözü millet yakında demokratik iradesiyle ve güçlü şekilde haykıracaktır. İşte o zaman hesap zamanıdır. İşte o zaman geldiğinde kötü niyet sahiplerinin bühtanları burunlarından fitil fitil getirilecektir. Haydi konu geçtik, konutu geçtik, bari bir kümes yapın da görelim desek, yetersizlikleri ve yeteneksizlikleri birer birer ortaya çıkması kaçınılmaz olan kifayetsizlerin her yapılana kara çalması, karanlık mizaç ve meşreplerinden kaynaklanmaktadır. İnsanlarımıza yuva yapılmasına karşı çıkanlar, bahane üretenler, dedikodu yayanlar, akılları bulandırmak için tezgah kuranlar, milli ve manevi değerlerimize de karşı olan gayri ahlaki, gayri milli, gayri insani yüzlerdir. Bilinmelidir ki yaparsa Cumhur İttifakı yapar ve kesinlikle yapacaktır. Başarırsa Cumhur İttifakı başarır ve mutlaka başaracaktır. Türk milleti zelzelenin üstesinden cesaretle sabırla gelecek, yedi düvelin kurşun askeri olan zillete de asla müsaade etmeyecektir. Zaferin büyüklüğü mücadelenin zahmetiyle ölçülmektedir. Mücadelemiz zor olsa da zaferimiz inşallah büyük olacaktır. İlerlediğimiz yolda hiçbir sorunla karşılaşmıyorsak, biliniz ki o yol bizi hiçbir yere götürmeyecektir. Ok ancak geri çekilerek atılmaktadır. Hayatın olağan akışı içinde çetin imtihanlarla sınanıyorsak, emin olunuz ki daha yükseğe fırlamak, daha ileriye atılmak sadece bir zaman, sadece bir sabır meselesidir. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Allah bizimledir, yar ve yardımcımızdır. Huzurun, güvenliğin, bereketin, esenliğin, selametin parlak ışıkları milli birlik ve sağduyunun enerjisiyle yanacaktır. Türk ve Türkiye yüzyılı çağların yüksek hisarlarında milli azim ve erdemle aydınlanacak ve anıtlaşacaktır.
Felaketin yükü ağırdır. Bunu kaldırmak ise iman, irade ve dayanışma aklıyla mümkün olacaktır.